Diyor ki ey evladım, vücudunu ve üstünü başını temiz tut. Ha, yine çıktı size mevzu. Vücudunu ve üstünü başını temiz tut. Arkadaşlar geçen gün burada diş fırçalamakla alakalı, işte ağız bakımıyla alakalı bir sohbet yaptım. Altına gelen yorumların çoğu şu: hoca diyor biraz önce ter kokusundan bahset diyor. Ya arkadaş, ter kokusundan bahsettik zamanında da biz şunu söylüyoruz. Bakın, her insan terleyebilir. Ter kokabilir. Bu yani normal bir şey. Yani sıcaklarsın, terlersin, bunalırsın, farkında olma. Bak iyi anla. <coughs> Farkında olmadan, şunu kapat. Farkında olmadan terleyebilirsin. Olur kardeşim, o anda fark edemezsin. Lan herif yanına, lan ne geçti yanımdan diyor. Allah'ım diyor, nasıl bir koku, nereden geliyor diyor. Herif senin yanına, herif burnu düştü aşağı. Ama sen farkında değilsin. Mesela bunu ben bir kere yaşadım. Adam bir dedi ki ya o nasıl bir ter kokuyor dedi ya. Herif dedi ter kokuyor, haberi yok. İnsanlık hali. Ne yapacaksın? Kardeşim artık koltuk altına ne sürüyorsun? Deterjan mı sürüyorsun? Yumuşatıcı mı sürüyorsun? Ne yapıyorsan yap. Bakım yap. Müslüman adam temiz olacak. Niye? Çünkü arkadaşlar hep laf nereye geliyor? İşte bunlar da Müslüman. Bu adam var bir de namaz kılıyor ya. Herifin ter kokusundan yanına yanaşamıyoruz. Kardeşim bu ne pis bir kokudur ya diyor. Bu nedir ya diyor ya. Ne diyor, fare mi yedin diyor. Ne yuttun, kedi mi yuttun, ne pis adamsın sen diyor. Senin kokundan diyor. Adam bak minibüste terlemiş artık. Bir de böyle minibüsün kolundan tutuyor abi. <laughs> Gariban da burada böyle böyle. <laughs> Herifin yüzü buruştu kokudan. Herifin öldü artık yani. Niye? Abi gözünü sevdiğim adam. Açık konuşuyorum. Toplum içine girerken arkadaşlar bak bu bir size bir milat olsun. Toplum içine girerken koltuk altınızı, moltuk altınızı, her tarafınızı bilmem nerenizi koklayın. Yapacak bir şey yok abi. Niye biliyor musun? Orada senin ter kokun yüzünden bir Müslüman rahatsız olsa kul hakkı. Hadi bakalım. E farkında değil, ne yapayım? Beni ilgilen farkında olacaksın abi. Farkında olacaksın. Ona göre giyin. Herif Ağustos'ta boğazlı kazak giymiş. Oğlum sen kafayı mı yedin? Nereden nereye yani? Hazreti Ayşe radıyallahu anha rivayet ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. 10 şey fıtrattandır. Bir, bıyıkları kırpmak. Arkadaşlar bazı arkadaşlar var mesela bizim tanıdıklardan. Herif komünist gibi geziyor. Gerçekten yani dersin ki DHKPC'nin Bağcılar hücrevi sorumlusu. Böyle bıyık dudağı mudağı kapatmış. Bıyığını kısa kes. Hep söyledik. Sakalını uzat. Bak bugün <laughs> Eyüp Sultan'daydık Cuma'da. Abi kucağım mesela işte orada abiler ablalar falan işte çocuğu hocam bir çocuğu bir tut mut bir şeydi işte. Ben de neyse diyorum hani ayıp olmasın bir fotoğraf çekeyim. Çocukların hepsi böyle sakalıma bakıyor ağlamaya başlıyor. Bak direkt yemin ediyorum size çocukların yaptığı gibi sakalıma bakıp ağlamak. Yani kaşıma gözüme bakıp ağlamıyorlar ha. Ben ne diyorum onlara?
Kardeş diyorum sakal bırak. Çocuk diyorum ilk defa sakallı birini gördü, o yüzden ağlıyor diyorum. Açık konuşuyorum ben abi. Niye çocuk sakalıma bakarak ağlasın? Niye? Hani desem ulan gözüme baktı, kulağıma baktı, gözler şaşı maşı desem gam yemeyeceğim adamcağım haklı yani. Çocuk diyeceğim tipe baktı korktu. Ama bak gözüne bakıyorum çocuğun direkt buraya bakıyor. Buraya bakıyor başlıyor ağlamaya. Bir de kendini çekiyor benden. Ama gözü de böyle sakallarımda. He, mevzu sen kardeşim Müslümansan sakal bırakacaksın. Peşine misvak kullanmak. Arkadaşlar diş temizliğini konuştuk. Buruna su çekmek. Buruna su çekmekten maksat ne arkadaşlar? Burnunuzu temizleyin. Abi rahat nefes alın ya. Ama burnunuzu temizlerken şunu aç. Burnunuzu temizlerken arkadaşlar sondaj yapmayın. Açık konuşuyorum. Abi hele hele böyle mescitlerde tuvalet ya da neyse şadırvan <clears throat> mescide yakın bir yerdeyse. Abi bak bizim eski mescit küçüktü. O kadar küçüktü ki <laughs> lavabo mescidin içindeydi yani. Hakikaten o kadar fakirdik yani neyse. Abi arkadaşım biri canlı yayın başladı. Abdest alacak. Herif bir sümkürdü abi. Aman ya Rabbel alemin. Gök gürültüsü parçalı buluttu yani. Lan mübarek adam ne yapıyorsun ya? Nasıl sümkürüyor ama? İnadına yapar gibi ya. Motor çalışıyor. Kawasaki motor çalışıyor adam burnuna. Lan mübarek adam. Dikkat et. Buruna su çekmek, tırnakları kesmek. Bak bu kız çocukları bunu çok yapıyor arkadaşlar. Uyarın. Diyor ki tırnak değil bu diyor. Ne bu diyorum? Takma diyor. Bir de takma tırnak çıkmış. Neymiş efendim? Takma tırnak çıkıyor. Hepsi renkli. Ayrı ayrı boyayanlar var. Marifet. Marifet. Peşine parmak boğumlarını temizlemek. Peki bunlar nedir arkadaşlar? Bak bunlar, yani bunlar fıtrattandır diyor Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yani yapmanız lazım. Müslümansan temiz olacaksın diyor kardeş. Kimse senin ağız kokunu, ter kokunu, bilmem nerenin kokusunu çekmek zorunda değil. Minibüse binerken o sigara kokunda binme abi. Gözünü sevdiğim adamı. Sigara içenler. Dikkat edin. Çekip çekip minibüsün içinde yapmayın abi. Sır kapısı mı çekiyorsun abi minibüsün içinde? Ne yapacaksın? Duman efekti mi veriyorsun abi? Kul hakkı. Peşine. Koltuk altı kıllarını gidermek. En çok koltuk altı neyden kokar arkadaşlar? Kıllardan. Herif buraya temaya başlayacak koltuk altını zaten. Yani ağaç yetiştirmiş burada. Marifet sayıyor. Ya ben bunu duydum herif ya. Herifler yarışma yapıyormuş. En uzun koltuk altı uzatanlar. Ödül ne? Hava gazı. Ne olacak abi ödül? Ya nerede pislik var? Pislikte yarışıyor insanlar. Bak abartmayayım. İnsanlar pislikte yarışıyor. Peşine apış arasını temizlemek. Arkadaşlar bakın bu da ayrı bir şey. Mantar yapar, hastalık yapar, koku yapar. İnsanlar rahatsız edersin.
Peşine istinca yapmak. İstinca arkadaşlar nedir? Tuvalette temizlenmek. Bak iyi anlayın. İstinca tuvaletini yaptıktan sonra temizlenmek. Anladınız mı? Detay vermeme gerek var mı? He? Bir sen mi anladın? Anlamadınız mı? İstinca ne? Tuvalete gitmiyorsunuz mu? He? İstinca tuvalette temizlemek, istibra tuvaletten çıktıktan sonra bir rivayette 40 adım, başka bir rivayette yaşın kadar. Siz garanti alın 40 adım yürüyün. Ya ben öyle ne adamlar gördüm. 5 vakit namaz kılıp tuvaletten çıktığı gibi abdest alan gördüm. Olmaz. Olmaz. Sen bacağını kaldırırken ayağını yıkayacağım diye içeride kalan idrar dışarı çıkarsa ne oldu? Geçmiş olsun. Abdest bozuldu. Evet. Dikkat et. İstincada kendini temizlemek. Ve raviler şöyle buyuruyor. Aynen bak kaynağı söylüyor. Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn Mace. Diyor ki 10.'yu unuttum. Ancak onunla diyorum mazmaza ağza su vermek olması muhtemeldir. Yani ağzı çalkalamak, ağza bakım yapın. Bak ağza bakım yapın abi. İnsanlara bak bir daha söylüyorum, 50 kere söyledim anlatamıyorum. İnsanlar sizin nefes kokunuzu çekmek zorunda değil. Değil abi. Dişleri herifin olmuş sapsarı ya, kahverengiye dönmüş mübarek adam. Ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. Rahatsız etme insanları ya. Müslümansan ter kokuna dikkat edeceksin. Bıyıklarını kısa tutacaksın, sakallarını uzun tutacaksın. Rabbim Celle Celaluhu bizi bunlarla amel edenlerden etsin. Amin. Dikkat edin, Müslüman temiz olsun arkadaşlar. Dikkat edin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.